Merhaba sevgili izleyiciler. Bugünkü videomuzda tarihin en yenilikçi ve vizyoner dahilerinden biri olan Nikola Tesla'nın hayatına, devrim yaratan icatlarına ve geleceğe dair öngörülerine derinlemesine bir yolculuk yapacağız. Tesla'nın öyküsü yalnızca bilim dünyasında değil, edebiyattan sinemaya, müzikten popüler kültüre kadar pek çok alanda iz bırakan ilham verici bir serüvendir. Hazırsanız Tesla'nın büyüleyici dünyasına hep birlikte adım atalım. Bölüm 1. Kökenler ve Çocukluk Yılları. Nikola Tesla, 10 Temmuz 1856'da günümüz Hırvatistan'ında yer alan Smiljan köyünde dünyaya geldi. Ailesi o dönemin geleneklerine sıkı sıkıya bağlı ancak aynı zamanda entelektüel bir ortam sunan bir çevreye sahipti. Babası Milutin Tesla, bir din görevlisi olarak disiplin ve çalışkanlık değerlerini aşılamış. Annesi, zeki ve yaratıcı kişiliğiyle genç Nikola'ya ilk ilham kaynaklarından biri olmuştur. Çocukluk yıllarında doğa olaylarını ve özellikle yıldırım, şimşek gibi elektrikle ilgili etkileyici unsurları gözlemleyen Tesla, bu fenomenlere hayranlık duymuş. İleride bilimsel çalışmalarının temelini oluşturacak merak ve tutku tohumlarını eker. Bölüm 2. Eğitim ve erken dönem başarıları. Genç Tesla, eğitim hayatında gösterdiği olağanüstü başarılarla kısa sürede adından söz ettirdi. Graz Teknik Üniversitesi'nde mühendislik eğitimi almaya başlayan Tesla, daha sonra Prag'da da eğitimine devam etti. Matematik, fizik ve mühendisliğe olan derin ilgisi onu sıradanlıktan uzaklaştırarak geleceğin dehası olma yolunda ilerletti. Okul yıllarında sadece teorik bilgiyle yetinmeyen Tesla, laboratuvarlarda yaptığı deneyler ve gerçekleştirdiği küçük icatlarla yaratıcı düşüncenin ve yenilikçi yaklaşımın ne kadar önemli olduğunu erken yaşta keşfetti. Bu süreç onun ileride gerçekleştireceği çığır açan projelerin temelini atarken bilim dünyasına olan katkılarının da ilk sinyallerini vermiş oldu. Bölüm 3. Amerika'ya gidiş ve Edison ile karşılaşmalar. 1884 yılında genç ve iddialı Tesla, Amerika Birleşik Devletleri'ne doğru yola çıktı. O dönem endüstri devriminin doruk noktasında olan Amerika, bilim ve teknolojinin hızla geliştiği, fırsatların sınırsız olduğu bir ülkeydi. New York'a varan Tesla, burada kısa sürede dikkatleri üzerine çekti.
İlk başlarda o da birçok mucit gibi dönemin önde gelen isimlerinden Thomas Edison'un şirketinde çalışma fırsatı buldu. Edison o zamanlar elektrik enerjisinde doğru akım, DC sistemini savunuyordu. Tesla ise daha önce eğitim hayatında üzerinde titizlikle çalıştığı alternatif akım, AC teknolojisinin daha uzun mesafelere verimli enerji aktarımında üstünlüğü olduğuna inanıyordu. Edison S ilk karşılaşması iki farklı yaklaşımın ve vizyonun çatışmasına sahne oldu. Kısa sürede fikir ayrılıkları gün yüzüne çıktı. Edison'un ticari çıkarlar ön plandayken Tesla bilime ve yeniliğe odaklanıyordu. İşte bu fark ilerleyen yıllarda akım savaşı olarak tarihe geçen büyük rekabetinde tohumlarını attı. Bölüm 4. Alternatif akım devrimi ve Tesla'nın icatları. Nikola Tesla'nın en önemli katkılarından biri, modern elektrik şebekelerinin temelini oluşturan alternatif akım teknolojisidir. Tesla, sayısız deney ve prototip çalışmasıyla alternatif akımın AC, elektrik enerjisinin verimli ve uzun mesafelere taşınmasında ne kadar etkili olduğunu kanıtladı. Bugün evlerimizde, fabrikalarımızda ve şehirlerimizde kullanılan elektrik dağıtım sistemlerinin temeli büyük ölçüde Tesla'nın bu devrim niteliğindeki çalışmaları sayesinde atılmıştır. Bunun yanında Tesla bobini gibi icatları da bilim dünyasında adeta bir çığır açtı. Tesla bobini, yüksek frekanslı elektrik akımlarını üretme kapasitesiyle radyo, televizyon ve kablosuz iletişim teknolojilerinde öncü bir rol oynadı. Yüksek enerjili deneylerde kullandığı bu cihaz, aynı zamanda bilimsel gösterilerde de izleyicilere adeta bir sihirbazlık gösterisi sunuyordu. Tesla'nın bu icatları, onun sıradanlıktan uzak, hayal gücü yüksek bir mucit olduğunu kanıtlıyor. Ayrıca Tesla'nın geliştirdiği sistemler o dönemde pek çok eleştiriye rağmen bilim dünyasında uzun vadede haklı çıkacak şekilde evrildi. Onun çalışmalarındaki bilimsel titizlik, modern mühendislik ve teknoloji prensiplerinin temellerini oluşturmada büyük rol oynadı. Bölüm 5. Akım Savaşı ve Edison'la çatışmalar. Tesla'nın Amerika'daki ilk yıllarında yaşadığı en önemli rekabetlerden biri, ünlü mucit Thomas Edison ile olan fikir ayrılıklarıdır. Edison, elektrik enerjisini doğrudan DC iletmenin yeterli olduğunu savunurken, Tesla alternatif akımın AC sağladığı verimlilik ve maliyet avantajını öne çıkardı. Bu iki farklı yaklaşım kısa sürede akım savaşı olarak adlandırılan büyük bir tartışmaya dönüştü. Tesla, halka açık deneyler ve gösteriler düzenleyerek alternatif akımın gücünü adım adım kanıtlamaya başladı.
Göz alıcı ışık gösterileri, yüksek voltaj deneyleri ve akımın kontrol altına alınabilmesinin sağladığı pratik örnekler toplumun ve bilim dünyasının dikkatini çekti. Zamanla Tesla'nın üstün teknolojisi ve bilimsel argümanları alternatif akımın modern elektrik şebekelerinde tercih edilmesini sağladı. Edison'un kısa vadeli ticari çıkarlar için ısrar ettiği doğru akım sistemi, uzun vadede Tesla'nın yeniliği karşısında geri planda kaldı. Bölüm 6. Kablosuz enerji ve geleceğe dair vizyonlar. Tesla'nın yenilikçi düşüncesi yalnızca alternatif akım teknolojisiyle sınırlı kalmadı. O, enerjinin gelecekte kablosuz olarak iletilebileceğine dair çığır açan fikirler geliştirdi. Colorado Springs'te gerçekleştirdiği deneylerde, atmosferdeki elektriksel enerjiyi ölçerek doğanın içinde saklı devasa enerji potansiyelini gözler önüne serdi. Tesla'nın en iddialı projelerinden biri olan Wardenclyffe Kulesi, dünya genelinde enerjinin kablosuz iletimi ve küresel iletişim sistemleri için bir mihenk taşı olma hedefindeydi. Bu kule aracılığıyla enerjinin ve bilgilerin sınır tanımayan bir şekilde paylaşılabileceği hayalini kuran Tesla, modern kablosuz iletişim teknolojilerinin temel prensiplerine de öncülük etti. Ne yazık ki ekonomik zorluklar, yatırım yetersizlikleri ve dönemin finansal dinamikleri nedeniyle bu dev proje tam anlamıyla hayata geçirilemedi. Ancak Tesla'nın bu ileri görüşlü fikirleri günümüz araştırmacıları ve mühendisleri tarafından halen ilham kaynağı olarak değerlendirilmektedir. Bölüm 7. Son yıllar, yalnızlık ve ölümün ötesinde bir miras. Tesla, hayatının ilerleyen dönemlerinde bilim dünyasındaki büyük başarılara rağmen maddi sıkıntılar ve yalnızlıkla mücadele etmek zorunda kaldı. New York'ta küçük bir odada yaşayan dahi, bir zamanlar dünyanın en parlak zihinlerinden biri olarak tanınmasına rağmen toplumun ve yatırımcıların ilgisini zamanla yitirdi. Yaşamının son yıllarında Tesla hala yeni fikirler peşinde, bilimsel projeler üzerinde düşünürken finansal destek bulmakta güçlük çekiyordu. Ancak bu durum onun ruhunu kıramadı. Aksine hayal gücünü ve bilime olan tutkusunu canlı tutmaya devam etti. Ölümünden sonra ise Nikola Tesla efsanevi bir figür olarak tarihe geçti. Bugün laboratuvar masalarında, üniversite derslerinde ve popüler kültürde adı sıkça anılan Tesla, yarattığı inovasyonlarla modern yaşamın şekillenmesinde eşsiz bir rol oynamıştır. Bölüm 8. Tesla'nın mirasının ve etkisinin günümüze yansımaları. Nikola Tesla'nın fikirleri ve icatları ölümünden yıllar sonra dahi etkisini sürdürmektedir.
Modern elektrik şebekeleri, kablosuz iletişim sistemleri, radyo teknolojisi ve hatta uzay araştırmalarında bile Tesla'nın vizyonunun izlerine rastlamak mümkündür. Onun öngörüleri, bilim kurgu edebiyatından, çizgi romanlara, sinema filmlerinden popüler müziklere kadar pek çok alanda yankı buldu. Tesla'nın farklı düşünen, konvansiyonel sınırların ötesine geçebilen yaklaşımı, bugünün teknolojik devrimlerine ilham kaynağı olmaya devam ediyor. Farklı düşünenler dünyayı değiştirebilir sözü, aslında Tesla'nın yaşam öyküsünü ve bilimsel arayışlarını en güzel şekilde özetlemektedir. Ayrıca Tesla'nın hayatı, girişimcilik, tutku ve bilime olan sarsılmaz inancın sembolü haline geldi. Onun hikayesi, bugün genç mucitlere ve mühendis adaylarına hayallerinin peşinden gitmeleri için ilham vermektedir. Tesla'nın öngördüğü teknolojiler, geleceğin yenilikçi projelerinin temelini oluşturacak nitelikte. Bu yönüyle de ona olan saygı ve hayranlık her geçen gün artmaktadır. Sevgili izleyiciler, Nikola Tesla'nın yaşam öyküsü, bilim ve teknolojinin sınırlarını zorlayan, hayal gücünün ve tutkunun gücünü gözler önüne seren benzersiz bir destandır. Onun icatları, akım savaşındaki cesur duruşu, kablosuz enerjiye dair devrimi niteliğindeki fikirleri ve hiçbir zaman vazgeçmeyen ruhu, modern dünyamızın şekillenmesinde önemli bir rol oynamıştır. Tesla'nın hikayesi, engelleri aşmanın, sıradanlıktan sıyrılıp geleceğe dair hayaller kurmanın ve bilinmeyene doğru atılan cesur adımların en güzel örneklerinden biridir. Onun yaşamı bugün hepimize ilham veriyor. Yeni fikirlerin, cesur projelerin ve değişime inananların dünyayı nasıl dönüştürebileceğini bir kez daha hatırlatıyor. Videomuzun sonuna geldik. Eğer bu içerik hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yorumlarınız ve destekleriniz bizim için çok değerli. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.